Merhaba arkadaşlar, Qüqürtdioksit kanalına hoş geldiniz. Vay be, kanal adını söylemek bile zor geliyor. Qüqürtdioksit. Evet, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün Savaş Flamanları Lansman Etkinliği. Üçlü çekiliş bu. Yarısını hallettim, yarısına da videoyu çekeceğim işte. Tabii ben <laughs> eski oyuncu olduğum için bana bedava verdiler şunu. <coughs> Bunu bedava vermediler. O bedavaya gelen 100 şeyden geldi tabii ki de eski oyuncu olduğum için yani. <laughs> Eskiyim de yani o kadar değil yani. <coughs> Evet. Çok çok boş yaptık. O zaman başlayalım. Evet, burada neden video çektiğimde internet gidiyor? Burada Larry seçeceğim çünkü öbürleri kötü kart. Burada ateş alev topu. Burada haydut. Çünkü öbürleri çöp gibi. Burada <laughs> burada evet. Evet, tabii ki de okçuyu seçiyoruz. Burada Tomruğu seçiyoruz tabii ki de. Burada oduncuyu seçiyoruz. Evet, oduncuyu seçiyoruz. Burada şey seçmeliyiz sanırım. Elektro büyücü. Evet, karşımızda klansız bir adam var. Güzel. Adı nokta. Evet, hiçbir şey yapmıyor. Arkadan ileri attım. Şöyle bir haydut atalım önüne. Tamamdır, güzel. Haydut kulede. Şuraya bir okçular atalım. Ki yarasalar ve barbarı alsın. Barbar varilinden çıkan. Şimdi bir oduncu hata. Pat. Vurma. Tamam, güzel vurmadı. Oduncu bir anda hızlandı mı? Tamamdır, güzel ıskalamadık. Dur orada. Evet, adamın kulesini zaten almışız yani neredeyse. Hangi haydutla mı yaptık bunların hepsini? Ya da oduncu da vurdu değil mi? Bruh.
Evet. Alkışlarken bir anda tomruk attık. <laughs> Çat çat. Hayır. Bro, stop. What are you doing? What are you doing? Ha. Halleri. Ah be. Geri de olabilirdi o ama beri de olabilirdi. Geri berileri. Geri berileri ileri. Anladınız mı? Hepsi R ile bitiyor ya hani. Espri yaptım. Bence komikti. Evet şimdi. Dünya bin yılın en iyi kombosunu yapıyoruz. Evet, ilk oduncu yapmam gerekiyordu sanırım. Ama kimin umrunda? Benim değil. Tomruk atalım. Tabii ki de Mega Şövalye. <laughs> Şuraya bir oduncu. Elektro büyücü. Hayır. Ya dayı neden elektro büyücüm gitti ya? Neyse. Kazandık. Biliyorsunuz 3-3 çekiliş benim uzmanlık alanım. Evet. Hadi bakalım. Burada buz ruhunu alacağım kesinlikle. Elektro ruh da iyi de buz ruhu daha iyi. Burada mega minyon alacağım. Burada oklar alacağım. Burada şövalye. <laughs> Sanırım burada en iyi seçim bu gibi. Burada evet, velet ejderi alalım. Ki tam elektro devdesi olsun. Bunu bir de o tabii ki de fırın alacağım. Fırın çok iyi kart. Bakın şöyle arkadan fırın atalım. Evet, adam pro oyuncuya benziyor. Evet, güzel güzel attı.
Oğlum yavaş. Yavaş ya. No problem. Sıkıntı yok. At kuleyi de ıskaldım zaten. Vurabiliyor muyuz? Vurabiliyoruz. Ama vurmamıza gerek var mıydı? Onu bilemem. Evet, ikinci fırınımızı döndürdük. Mükemmel. Buz ruhu. Dur. Ya. Evet, kuleye gitti oradaki. Keşke bebek ejderhayı bir şey yapmasaydım ya. Vurma. Vur atla ya. Neyse, mega minyonumuz var. Fırına geri döndük. Fırına geri döndük. Fırına atalım. Hiç iksirimiz yok. Evet. Koç neydi onun adı ya, adını unuttum. Koçbaşı atarsa bittik. Zaten gittik kule. Daha ne bekliyoruz? Şövalye atalım. Elektrodev. Aa, ıskaldım alev topunu. Ama zaten kuleyi aldık. Adamın ters kulesini almamız işimize geldi. Ya dayı ne yapıyorsun? Oraya bir güzel alev topu. İşte bu. Proyuz kardeşim. İşimiz bu. Bizim. İkinci fırını döndürdük. Arenada iki fırın var. Arenada iki şövalye var. Şimdi bir. Arkadan bir defansif fırın atalım.
Jort mükemmel. Tabii ki de ortadan <laughs> elektrik alacaktık yani. Başka ne yapabiliriz ki? Evet, kazandık. Oğlum bütün zamandır iskelet ordusu mu vardı? Oğlum iskelet ordusu koç başı atsaydı ben giderdim oğlum. Neyse, kazandık 2-1. Ustalık umurumda değil. Aa, buz ruhu. Tabii ki de efendim. Tabii efendim. Buz ruhu eyvallah. Oo. Oğlum neden bu animasyonlar bu kadar uzun? Evet, burada uçan makine tabii ki de en iyi kart oyundaki değildir de. Şu adını unuttum. Kraliyet paketi, buz ruhu, İskelet ejder. Sanırım burada iksir toplayıcı alacağım. Zehir, balon, prens. Evet, gayet iyi desteğe benziyor. Şaka yaptım, çöp gibi desteği. Evet, adam da masterlerini koymuş. Mükemmel masterler kardeşim. Level 1. Peki Lotus'u, peki. Peki. Problem yok, sadece merak ettim. Vurma. Vurma. Evet, çok fena vurdu. Dayı ne yapıyor lan bu adam? Ne yapıyor cidden bu adam ya? Zaten şeyi de kaçırdım. Bu adam çok garip şeyler yapıyor ama ben de o hatalar yapıp duruyorum. Ne yapıyor lan bu adam? Ben neden prenses attım, buz ruhu atabilirdim. Neyse, ikinci iksir toplayıcısı. İkinci. <laughs> Ne yapıyor bu adam? Oğlum prens. Abi ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor bu adam? Neyse. Uçan makine balon kombomuz. Abi ne yapıyor bu adam ya? <laughs> Abi cidden çok merak ediyorum. Sen nasıl bu seviyeye geldin? Bu.
Mükemmel. Evet. İksir, iksir, iksir. Kule gitmedi. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel. Şimdi iskelet ejder zamanı. Vur, vur, vur. Yes! Hayır. Hayır. Al, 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 al. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al. Bu kadar. Uçak. Evet. Kötü konuşmak istemiyorum ama birazcık saçma oynadı. Şimdi neyin ustalığı? Prensin ustalığı mı? Gitsin ya. Boş ver kalsın. Evet. Hiç kaybetmedik. Burada iksir toplayıcısı alacağım. Elektro büyücü. Kraliyet domuzları. Sanırım kraliyet hayaleti alacağım. Tomruk. Alev topu burada. Ateş ruhu, alev isimlerini karıştırıyorum. Sanırım okçu alacağım. Karşımızda XX mili var. Pekka. Evet. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım. En iyi başlama yeri değil. Keşke başta şey verseydi ya. Evet. Evet, iyi oynuyor sanırım. Evet, güzel, hasar açısından öndeyiz. Şu arkadan yine kraliyet hayaletimizi atalım.
Evet, şimdi dostum bu ne? Onu niye donduruyorsun? Ya. Of, mükemmel mükemmel. Pozitif elixir trade. Evet. Çok garip oynuyor bu adam. Hatta <laughs> ne yapıyorsun? Dur bekle, nasıl ya? Donukken kraliyet hayaleti şey olabilir muydu? Oha, ben de yeni bir şey öğrendim. Hadi buz ruhu at. Atma. Attı dayı. Adam yine aynı hatayı yaptı. Evet. Artık hata çıkalım be. Ah. Tamam, güzel. Aldık kuleyi. Ateş ruhu atalım. Hadi buz ruhu at, buz ruhu at, buz ruhu. No, bedava buz ruhu. Bedava buz ruhu yok bugün bizim için. Sort. İşte bu balonu da tahmin ettik. Kesinlikle bilerek yaptım. Balonu tahmin ettik işte bu kadar ya. En başta iyi oynuyordu da şimdi ne oldu? Garip oldu. Neyse ama kazandık. Ve alıyoruz. 40. Flama kutusuna gidelim bakalım ne alacağız? Ne alacağız? Oo. Dart'tan kaçış. Oley. Çok iyi. En azından çöpten mega şövaleden iyidir. Prenses. <laughs> Prensin şeyini alalım. Yok ya. Böyle. Ama çaydan nefret ediyorum. O yüzden Dart Goblin. İşte bu da kötü durdu. Sanırım bu en iyisi. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz abone olun, like atın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.